Biz bu ülkenin üvey evlatlarıyız.
Bayram bize gelmiyor. Bayram onlara geliyor.
Beklemede bekleyecekmişiz biraz daha. Sıra gelince değerlendireceklermiş.
EYT'den emekli olduğum için tazminatımı tekrardan bankaya yatırıyorum.
Eşim de benim EYT'liydi. Başvurusu onaylandı. Hatta ilk maaşı da yattı galiba hesabına.
Emeklilikte yaşa takılanlar ilk maaşlarını almaya başladı. Onlar da diğer tüm emekliler gibi 2000 liralık bayram ikramiyesini de alacak. SSK ve Bağkurluların maaş ve ikramiyeleri 17 Nisan'dan itibaren hesaplarında olacak.
Yarım olarak aldım, 4000 lira olarak aldım yarım. 3 gün önce aldım, 4000 lira aldım, Nisan ayının şeyini aldım ama şu an net maaşın ne olduğunu bilmiyorum.
Arkadaşlarımız maaşla ödüllendirildiler bir yerde ama biz bu hakka kavuşmak için ben bir 14-15 yıl daha beklemek durumundayım. Bir seneyle kaçırdım ama sıkıntı büyük tabii ki. Bir günde ilk maaşı kaçırdık.
9 Eylül 1999 ve öncesinde işe girenler şanslı. Onlar emeklilik hakkını aldı, maaşlarını da almaya başladı. Ama 9 Eylül 1999'u sadece bir gün geçtiğinde bile emeklilik hakkını kaybedenler var. Onlarsa ilk maaşlarını, emeklilik haklarını 17 yıl sonra alacaklar. Var mı o kadar güç? O kadar çalışır mısınız?
Ya ben sedef hastasıyım. Strese bağlı benim hastalığım artıyor. Bu durumlarda da atak geçiriyorum. Konuşamıyoruz, yutkunamıyoruz bazı durumlarda. Özellikle bugün ilk maaşı alan dediğim gibi arkadaşlar sosyal medyadan paylaşmışlar ama biz bakamıyoruz.
Aykut Uğurlu bir günlü 17 yıl kaybeden milyonlardan. Onlar EYT'lilerin aksine maaşlarını alamadı, bir oh çekemedi.
Orada yüzler gülüyor. SGK önündeki EYT'ler maaşlarını almaya başladılar ama bizim yüzümüz hiç gülmüyor. İş yerindeki arkadaşlarım benden daha az primi var. 5000 primle emekli oldular. Ben emekli olamıyorum. 17 yıl daha çalışmak zorundayım. Kademeli bir geçiş istiyoruz biz.
17 yıl daha çalışacak güç var mı?
17 yıl bizim daha çalışacak hem gücümüz hem takatimiz yok.
İsimler, simalar değişiyor ama mağduriyet aynı kalıyor. Emeklilikte Adalet Derneği'nin üye sayısı da her geçen gün artıyor.
İlk maaşlar yattı ama 16 milyon kişinin gözü yaşlı, kalbi yaralı kaldı. Hiç mutlu değiliz. Çalışma barışımız, hiçbir şeyimiz kalmadı. Huzurumuz kalmadı. Bayram bize gelmiyor. Bizden küçük akranlarımız emekli oldu. Bayram onlara geliyor. 8000 gün primim var. Şu an 40 yaşındayım ve 18 sene daha fazla çalışmam isteniyor. 23 yıldır çalışıyorum zaten. Hangi yasa bize bunu açıklayacaksa açıklasın lütfen.